Oha! Hey uşaklar! Bugün yine güzel bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Yanımda Metehan Alma var ve duo girdik arkadaşlar. Miramar'a atlayacağız ve Miramar'da büyük ihtimal Pekado'ya atlayacağız. Pekado'daki ring alanına, o ring salonuna atlayacağız. Orayı yargı dağıtmaya çalışacağız. Yani birazcık adaleti sağlayacağız orada. Ee, bir tane serseri varmış orada. Kendini beğenmiş. Bakalım o serseriyi indirebileceğiz mi? Ne diyorsun Mete bu konuda?
Abi ben diyorum ki kalbe giden yol Pekado'dan geçer dedim ve atladım.
Hadi bakalım Pekado'ya doğru iniyoruz arkadaşlar. Siz de ne yapıyorsunuz güzel kardeşlerim benim? Cipsinizi kolanızı alıyorsunuz ve arkanıza yaslanıp bu videonun keyfini çıkartmaya çalışıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım. İnşallah güzel win alırız abi. Hadi inelim aşağıya doğru. Aa, biri var. Biri var.
Nerede?
Burada.
Helal.
Abi ne olduğu belli değil.
Uçağın sesinden kasamadım ya.
Aynen.
Abi bir çatıya intikal edeyim mi ben ya? Buradan bir bakayım.
Edebiliyorsan evet.
Kimler var?
Bir tane sis alalım.
Kimler yok. Burada yedi altmış iki var abi.
Biz yine <clears throat> birbirimizden ayrılmayalım abi. Hızlı bir şekilde buraya varmamız lazım. Ama lootlamışlardır bunu ya. Aynen. Gördün mü aracı orada? Gel. Gördüm. Ses duydum sanki burada. Allah Allah, nerede lan bu adam? Kendime özgüvenle nasıl gidiyorum görüyor musun?
Arabayı buraya park edip kaçmışlar abi.
Abi nereye gittiler bu adamlar?
Şimdi drop nerede abi?
Aa, anlamadım ki ben de vallahi.
Kulübedeler mi acaba adamlar?
Bilmiyorum ki.
Boş gibi kulübe ya.
Allah Allah.
Abi bu ara
Aha adam geliyor. Gel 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 abi. S S S.
Este mi abi? Bir dakika.
Bak burada. Bizim arabanın yanında. Yapıştır onu abi. Pat küt. Hadi bakalım. Of. Geliyor, hala geliyor.
Oha! İki tane yedi görüyor musun Mete? Üç.
Abi.
Abi üç tane yedi gördün mü?
Gördüm abi adam.
<clears throat> Adamda ne vardı oğlum?
O değil de level iki vardı galiba ya.
Adam
Ben öyle gördüm.
Abi adam ölümsüz herhalde.
Bir baksana abi.
Ha, birileri geliyor.
Abi sen drop'a...
Dur. Çok iyi ya.
Helal be. Sen abi çabuk drop'a bak. Çabuk çabuk çabuk.
Yalnız nasıl oldu da ben de vurdum onlara, bana hiçbir şey yazmadı. Allah Allah. Güzel.
Abi ben anlamadım vallahi da aşağıda bir araba daha var abi. Bak burada biri yürüyordu.
Bir dakika. Şunu at abi.
Abi istersen sen drop'a bak çünkü adamlar gelecek.
Yok, drop'a bakmayacağım ya. Bu, bu şekilde oynayacağım. Ha, belki ya üç yelek bir şey buluruz ama. Dur az.
A V M falan çıkar belki.
Bakalım dur. Bir cam basalım. Hadi.
Can demişken ben can bulamadım abi adamlarda.
Tamam ben sana atarım ya.
Bir tane flare atmışlar N V'ye. Herkes oraya gidiyor.
Mete gel.
Evet.
Gel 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 gel.
Geldim.
Gel abi.
Ne var abi?
Gel işte bak, al bunları. üç kask falan filan.
Of.
Hadi. Aha biri geliyor. Allah kahretsin.
Kaçtı abi? Helal.
Abi yemin ediyorum var ya, atarken kasıyor sanki ya. Böyle bir şey olmuyor.
Evet. Bıraktım.
Dur şimdi arkalayacağız onu. Hadi.
İkinci katındaydı.
Tamam. Bir dakika.
Ben bir bomba atıyorum ona. Onda değildi galiba abi. Ondan mıydı galiba?
Bilmiyorum vallahi. Ben her iki tarafa da attım. Kapıda. Burada. İşte burada.
Helal be. Bak atış sesi.
Arkadan bak, buradan da atış var.
Ha oradan da atış geliyor.
Gel.
Binayı tutalım abi. Allah kapıyı tut. Kapıyı açamıyorum.
Abi çok korkusuz oynuyoruz ya.
Of.
Oha.
Of.
Abicim ne oldu lan? Yemin ediyorum buradan oraya var ya. Yani taksi tutsan herhalde yüz T L yazar ya. <laughs>
Vallahi abi adam şaşırdı herhalde adam. Adam benim burada geldi. Dışarıda gördüm en son.
Nerede, yukarıdan mı?
Dışarıdaydı. Aa kapıda, aşağı kapıda. Helal be. Dikkat et abi.
Ya Mete gel şuraya gir. Mete şuraya gir.
Tamam. Tamam.
Dur.
Bir daha geldi abi. Sen o adama bak.
Oğlum hiç canım yok. Sürünme, sürünme.
Bayağı vurdum ben o adama ya.
Tamam dur.
Aha.
Sürünme, dönme, dönme. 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 Can bas. Bekle. Sürünme, sakın kımıldama.
Burada bekleyelim.
Dur. Bekle, sen şeylerini bas, buslarını.
Burada olduğumuzu bilmiyorlar galiba.
Gel bakalım.
Adam benim bütün setimi aldı o değildi abi ya.
Benim de kaskım maskım gitti abi.
Bak arkadan sıkıyor.
Aynen buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde. Bir dakika. Şu adamı ben şurada.
Çıkma abi dışarı.
Abi bir tane adam düşürdüm mü? O niye bana yazmadı ya?
Galiba bana yazdı abi veya da başka biri vurdu onu.
Gördüm. Ya haydi. Abi niye kafa göstermiyor bu adam? Az önce gösteriyordu. Hay böyle işe ya.
Birini gördüm ben burada. Bak burada abi. Saman balyasının arkasında.
Bir dakika. Saman balyasının arkasında.
Hı hı, işaretledim. O adam çıkacak oradan. Oy bana vurdu.
Bakma bakma bakma, aşağıya inelim.
Tamam. Ben bir cam basıyorum abi.
Bas. Burada. Biz burada sağlamdayız. Buraya gelecekler. Güzel.
Tamam öldürdüm onu.
Güzel. Bir tane de sanki taşın orada vardı.
Abi saklan, buz basıyorum ben. Oy. Bak. Atış izini yani buradan gördüm. Ayak izini görmedim.
Ve arkadaşlar çok güzel bir birincilik oldu. Ee, bu videomuza da dediğim gibi sizlerden güzel bir beğeni gelirse inanın çok mutlu olacağım. Beğeni yani like atmayı lütfen esirgemeyin. Sizleri çok seviyorum. Yorumların altında her tür görüşünüzü belirtin ve o e, görüşlerinizde hangi challenge'ları istiyorsanız onları yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Hadi hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.